Şu anda Cami-i Kebir, yani Kayseri'nin en önemli camilerinden biri olan Sultan Camii, Cuma Camii olarak da tarif edilen caminin önündeyiz. Şu anda hoş bir gelişme yaşanmakta. Cami-i Kebir'in güney cephesinde bulunan binalar artık zaman içerisinde özellikle üst kısımları metruklaştı ve Cami-i Kebir'in görüntü kirliliğine sebep oldu. Dolayısıyla da belediye şu anda buranın kentsel dönüşüme sokarak yıkım çalışmalarını başlatmış durumda. Hoş bir gelişme oldu. Cami içinde, Kayseri içinde. Biz Cami-i Kebir için, özellikle de Cami-i Kebir'in banisi Melik Mehmet Gazi için ne yapsak az gelir. Çünkü Kayseri bir Türk İslam şekli halinde şehirleşmesine yardımcı olan, kuran, Kayseri'nin gerçek ve tek maddi ve manevi mimarı olan Melik Mehmet Gazi'ye ne yapsak borcunu ödeyemeyiz. Melik Mehmet Gazi 1138-1143 yılları arasında hükümranlığı döneminde Kayseri'yi hem başkent yapıyor ve şehri de yeni baştan kuruyor. Hatta o dönemin kaynaklarında birebir şunu söylüyor. Melik Mehmet Gazi Kayseri'yi yeniden ihya etti diyor. Su kanalları açtı, yollarını düzenledi, yeni yapılar yaptı şeklinde açık açık ilave ediyor. Dahası şu ifade de çok ilginç Melik Mehmet Gazi için. Müslim gayrimüslim bütün halk tarafından çok sevilen biriydi diyor. Dolayısıyla cami bir külliye şeklinde yapılmıştır. Fakat bu külliyeden en önemli unsurlarından olan medresesi şu anda 1960'lı 1970'li yıllar arasında yıkılıp yok olup gitmiştir. Medresenin en önemli özelliği aslında bugün internetten araştırdığınızda Anadolu'nun ilk medresesi neresi diye baktığınızda yine Melik Mehmet Gazi'nin kardeşi olan Yağbasan tarafından yaptırılan Tokat Niksar'daki Yağbasan Medresesi çıkmaktadır ve yapım tarihi 1152 civarıdır. Oysa Melik Mehmet Gazi'nin yaptırmış olduğu medrese 1138-1143 arasında, yani hükümranlığı döneminde yapıldığı için o medreseden 10 yıl daha öncedir. Fakat ne yazık ki yıkılıp yok edildiği için kayıtlara ilk Anadolu'nun ilk medresesi olarak Tokat Niksar Yağbasan Medresesi ortaya çıkar. Dolayısıyla şimdi buna şunun için anlattım. Bu güneyindeki yapılar yıkıldığında burası ortaya çıkacak. Şu anda üzerinde bulunduğumuz, hatta bir kısmı da arkamızdaki tuvaletin altında kalmış olan medresede gün yüzüne çıkar beklentisi içerisindeyiz. Geçen sene 7 Aralık'ta Melik Mehmet Gazi anma töreninde bu töreni Valilik, İl Kültür Müdürlüğü, Diyanet, Kültepe Koramaz Derneği gibi kurumlar arasında Melik Mehmet Gazi anma töreni yapılmıştı.
Bu konferansta yaklaşık 3000 kişi önünde Koramaz Derneği, Kültepe Koramaz Derneği Başkanımız Halit Erkiletlioğlu'nun talebi üzerine hem valimiz hem belediye başkanlarımızın hepsi ayakta bu medresenin yeniden ihya olacağı sözünü verdiler ve yaklaşık 3000 kişi de bunu ayakta alkışladı. Dolayısıyla burası bir külliyedir. Benim buradan bir başka yönden de bu teklifi dillendirmem gerekecek. Malum, Anadolu'nun en son külliyesini Sayın Cumhurbaşkanımız Beştepe'lere kurdu. Anadolu'nun ilk külliyesini tekrar ihya etmek de Sayın Cumhurbaşkanımıza yakışır. Bu konuda da ilgilenmesi bizler için de çok önemli bir gelişme olacaktır.